Efendim sağ olun, var olun. Hoş geldiniz. Bugün Miraç Kandili. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Allah nicelerine eriştirsin inşallah. Tüm İslam aleminin kandilini kutluyoruz efendim. Kandiliniz mübarek olsun. Bugün aynı zamanda 2 Nisan Otizm Farkındalık Günü. Birleşmiş Milletler'in otizmin hızlı artışı karşısında kamuoyunun dikkatini çekmek için ilan ettiği bir gün. 2 Nisan Otizm Farkındalık Günü. Otizme mavi ışık yak sloganıyla her yıl dünya maviye boyanıyor. Otizme dikkat çekiliyor. Nisan ayı boyunca da farkındalık yaratılıyor. Neden farkındalık yaratılması lazım? Çünkü otizmin tek tedavisi, çocuklardaki otizmin tek tedavisi erken tanı, sürekli ve yoğun bir eğitim. Efendim çok teşekkür ediyorum. Tohum Otizm Vakfı da bununla ilgili bir bardak da göndermiş hatta bize. Bugün o bardaktan içeceğiz çayımızı. Otizmin erken yaşta belirtileri başlığıyla çok kısa tanılar koymuş. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çocuğunuzun otizm rahatsızlığına yakalanıp otistik deniyor değil mi?
Evet.
Otistik olup olmadığını ya da otizmin olup olmadığını nasıl fark edebiliriz?
Otizmli.
Göz teması kuramamak, ismi söylendiğinde dönüp bakmamak, parmağıyla istediği şeyi gösterememek, yaşıtlarının oyunlarına ilgi duymamak, sallanmak, parmak uçlarında yürümek gibi hareketlere sahip olmak, dönen nesnelere karşı aşırı ilgi duymak, takıntılı davranışlar göstermek ve konuşmada gerilik. Tohum Otizm Vakfı efendim, ayrıca tohumotizm.org.tr'ye de girerek bu konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ve şöyle diyorlar başlıkta, tekrarlıyorum: otizmin tek tedavisi erken tanı, sürekli ve yoğun eğitimdir. Eğer bu saydığım maddelerden bir ya da birkaç tanesini çocuklarınızda gözlemliyorsanız lütfen hemen bir uzmanına başvurun. Hani tabii ki çocuklarda ne bileyim birisi 1 yaşında yürüyor, birisi 2 yaşında yürüyor, birisi daha yarım konuşuyor falan. Hani o bir diğer çocuklarımızda da gözlemleyebileceğimiz, hani her çocukta geç konuştu diye rahatsız demek değil ama bu maddelerden birden fazlası varsa erken tedavisi, erken tanısı çok önemli. Lütfen bu konu hakkında tohumotizm.org.tr'den de bilgi alalım. Hep söylüyorum, farklı çocuklar ama otizm aslında üstesinden gelinemeyecek bir rahatsızlık değil. Aksine Bu rahatsızlığa sahip çocuklar uygun alanlara yönelirlerse çok daha başarılı olabiliyorlar. Bu rahatsızlığa sahip olmayanlara oranla. Çok da çalışan, hayata katılanlar da var. Ailenin biraz özel ilgisi ve desteğine ihtiyaç var. Zaten hangi çocuğun özel ilgiye ve desteğe ihtiyacı yok ki? Allah anne babaların da yardımcısı olsun. Bu konuda çalışmalar yürüten herkese de sonsuz sevgilerimi ve şükranlarımı gönderiyorum. Şimdi bugün hızlıca gitmemiz lazım.
Onlar bizim